Herkese merhabalar arkadaşlar. Tonguç Akademi'de bir başarı öyküsünü sizlerle paylaşacağız.
Hocam bir arkadaşım var şu anda yanımda.
Evet.
Ee, çok büyük bir başarı kazanmış.
Hoş geldin. İsim nedir?
Damla Kara, merhaba arkadaşlar.
Aa, buraya yazmışsınız da hoş geldin Damla. Merhaba.
Merhaba.
Nasılsın Damlacığım? İyisin?
İyiyim, sağ olun, siz nasılsınız?
Teşekkürler Damla. Anlat bakalım nedir başarı öykü? Burada yüz üç bin sekiz yüz otuz sekizden on beş bine çekmişsin başarı.
Bu ne anlamadım hocam. Bu nedir ya?
Anlamadım. Hakikaten nedir bu Damla?
Ee, bu soldaki benim Y G S puanım.
Evet.
Sağdaki de L Y S puanım arkadaşlar. Yani olabiliyor.
Olabiliyor diyorsun.
Evet.
Peki nasıl? Nereyi kazandın? Vay, güzel.
Evet.
Hangi bölümü kazandın? Nasıl? Burslu olarak mı kazandın?
Evet, Uluslararası Ticaret ve İşletmecilik bölümünü tam burslu olarak kazandım.
Hangi şehirden, hangi liseden kazandın?
Ee, İzmir Karşıyaka'da Cihat Kora Anadolu Lisesi'nden kazandım.
Cihat Kora Anadolu Lisesi'nden İstanbul Bilgi Üniversitesi yüzde yüz burslu Ticaret, Uluslararası Ticaret ve İşletmecilik bölümü.
Evet.
Bence çok iyi.
Wow, çok havalı ya. Çok havalı.
Tonguç, sen rüyanda görebilir misin böyle bir bölümü?
Hocam ben geçen rüyamda Harvard'ı gördüm.
Evet. <laughs>
Şimdi e, önümüzdeki sene onunla çalışmaya başlayacağım hocam.
Güzel, hadi bakalım. Demek ki şunu söylüyorsun Damla. Eğer ciddi bir çalışma olursa Y G S'de yüz üç bin gibi arka sıralarda bile olsak sonradan
Nasıl moralin bozulmadı Damla?
Moralim, moralim aslında çok bozuldu.
ya birçok öğrencinin morali bozuluyor değil mi?
Hatta ben hüngür hüngür ağlıyordum.
Evet.
Şu anda da ağlıyor gibisin
Ama Tom... Evet.
<laughs> Aynen.
zaten hocam. <laughs>
Şu an ağlamıyorsun değil mi?
<laughs> Hayır, yok şu an ağlıyorum.
<laughs> Evet, tamam.
Şu an sevinçten ağlıyorum falan.
Ha, güzel.
Aha. Ama Tonguç sayesinde, Tonguç Akademi sayesinde.
Gerçekten mi yoksa buraya geldin diye bize iltifat mı ediyorsun?
Gerçekten. Yok hayır gerçekten.
Nasıl, nasıl faydalandın mesela bizden? Ne-, neler yaptın? Derse çalıştın sonuçta.
Der, evet derslerime çalıştım.
Sadece video ile olmaz.
Baktım ki yoruluyorum. Açtım bir Tonguç'u. Zaten esprili çok güzel bir şekilde anlatıyor.
Bazen rehberlik tadında, bazen bilgi tadında öğrendin.
Evet. Hı hı. Evet.
Peki Y G S sonuçlarını aldığında ailenin tepkisi ne oldu? Gelme bu eve falan dediler mi?
Yok o kadar demediler. Seneye hazırlansan daha iyi dediler.
Düşün, o kadar düşük bir not aldığını düşündüler yüz üç binden sonra.
Evet. Evet.
Seneye hazırlansan daha iyi olur dediler. Ama sen Y G S tabii ki önemli ama L Y S'de çok ciddi yüklenirsem bir başarı elde edebilirim dedin. L Y S'ye neler yaptın peki?
L Y S zaten arkadaşlar Y G S'den önce de ben e, L Y S çalışıyordum. Çok e, güzel bir şekilde.
Hı hı.
L Y S'de de bayağı hard working bir şekilde çalıştım.
Hardworking ne demek?
Hard working çalışan demek.
Vay, çok elit hocam ya.
Anadolu Lisesi öğrencisi olunca tabii hardworking çok çalışmak demek.
Evet.
L Y S'de de geçtin. Bu kim? Bu sensin galiba.
Evet o benim.
Ha, birinci Tonguç sondan. <laughs> Tamam, bu da sensin. Aferin Damla. Peki son olarak arkadaşlara neler söylemek istersin? L Y S'ye hazırlanan ya da Y G S'ye hazırlanan tüm arkadaşlara neler söylemek istersin? Bak, sen samimi olarak girdin sınava, bize geldin, bu başarı öykünü anlatmak istedin.
Kesinlikle. Tamam.
Esasında tevazu gösterdin ama bence güzel bir başarı. Birçok arkadaş yüzde yüz burslu olarak Bilgi Üniversitesi'ni kazanmak ister. yüz üç binden on beş bine başarı sırasını çekmek ister. İzmir'den İstanbul'lara başarı için geldin. Peki şimdi onlara ne söylemek istersin? Ne yapmaları lazım sence?
Kesinlikle hiçbir şekilde moralinizi bozmayın. Moraliniz bozulsa bile çalışmaya devam edin.
Çalışmaya devam edin diyorsun.
Evet.
Çok güzel Damla.
Ay ben hocam ben yüz üç bin olsam herhalde girmez mi öbür sınava ya?
Evet, birçok aday bunu söylüyor. Biz de zaten Y G S rehberlik videolarımızda söylüyoruz. Y G S En zor aşama. Onu atlatıp hemen onu unutup L Y S'ye hazırlanmak gerekiyor. L Y S hazırlık sürecinden sonra üzülmeye başlayın. Yani L Y S'de de olmazsa üzülün değil mi? Ama Y G S kötü geçti diye üzülmenin bir anlamı yok. Çok teşekkür ederiz Damla. Ayağına sağlık. İstanbul'da aramıza uğrarsın arada bir, yanımıza gelirsin
Hoş geldin Damla tekrar.
Evet, tabii ki de gelirim.
İstanbul'da. Yakın bak, burada Mecidiyeköy'den burası ne var sanki? Tamamdır. O zaman Tonguç hadi bakalım, görüşmek üzere.
Damlacığım görüşürüz.
Görüşürüz.